Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için çok pratik ve çok az malzemeli nefis bir ana yemek tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifimize ilk olarak bulguru ıslatmakla başlıyoruz. İlk olarak kaseye 2 su bardağı köftelik ince bulguru alıyorum. Daha sonra 2 su bardağı kaynar su ekliyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerini kapatarak bir 15 dakika dinlendiriyorum. Bu süre zarfında bulgur güzelce şişecek. Sonrasında diğer malzemelerimizi ekleyerek yoğurma işlemine geçeceğiz. Güzelce karıştırdım. Üzerini kapatarak 15 dakika dinlendiriyorum. 15 dakikanın sonunda bulguru şöyle bir karıştırıyorum. Sonrasında malzemelerimi ekliyorum. İçerisine ilk olarak bir adet büyük boy yumurta ekliyorum. Sonrasında 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı kuru nane ekliyorum. Son olarak yarım su bardağı unu ekleyerek güzelce yoğuruyorum. Bu arada tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Yaklaşık bir 4-5 dakika boyunca yoğuruyorum. Hazırladığımız harcın macun kıvamına gelmesi gerekiyor. Şayet bulgurunuz çok kuruysa biraz sıcak su ekleyerek yoğurma işlemine devam edebilirsiniz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bir diğer taraftan genişçe bir tencereye suyu aldım ve kaynamaya bıraktım. Bulgurlara son şeklini verdikten sonra kaynar suyun içerisine atarak haşlayacağım.
Yoğruldukça kıvamı çok daha güzel oluyor ve istediğimiz kıvama ulaşıyoruz. Biraz önce de belirttiğim gibi toplamda 4-5 dakika yoğurmak yeterli olacaktır. Daha fazla yoğurmanıza gerek yok. Şimdi genişçe bir tepsiye bir miktar un serpiyorum. Şekil verdiğim köfteleri un serptiğim tepsiye koyacağım. Ayrı bir kaseye de su alalım. Elimizi arada bir suyla ıslatalım ki köfteler elimize yapışmasın. Elimi yeteri kadar ıslattıktan sonra şöyle büyükçe bir parça kopartarak elimle iyice sıkıştırıyorum. Bu sıkıştırma işlemi oldukça önemli. Böylelikle pişme esnasında şeklinde dağılma ve bozulma olmayacak. Fındıktan biraz daha büyük olacak şekilde parçalar kopartarak tekrar elimle iyice sıkıştırıyorum. Sonrasında silindir haline getirerek un serptiğim tepsiye alıyorum. Köfteli harcımızın tamamı bitene kadar aynı işleme devam ediyoruz. Köfteleri bir sıra tepsiye dizdikten sonra yine üzerine çok az un serperek köfteleri yapmaya devam ediyorum. Serptiğimiz un sayesinde köfteler birbirine yapışmayacak. Köftelerin tamamını hazırladım. Ve şimdi kaynayan suyun içerisine koyarak haşlayacağım. Kaynayan suyun içerisine bir çay kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Sonrasında hazırladığım köftelerin tamamını yavaş yavaş kaynar suyun içerisine atıyorum.
Köftenin tamamını kaynar suyun içerisine koydum ve yüksek ateşte haşlıyorum. Haşlanması yaklaşık 10-15 dakikayı bulacak. Arada bir köfteleri karıştıralım ki birbirine yapışmasın. Köftelerimiz piştikten sonra üzerine dökeceğimiz soğanlı sosumuzu hazırlayacağız. Köfteler yeteri kadar pişti. Şimdi kevgir yardımıyla fazla suyundan arındırarak servis tabağına alıyorum. Gördüğünüz gibi köftelerin şeklinde hiçbir dağılma ve bozulma olmadı. Tarifim tam ölçü ve garanti bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ayrı bir tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı dolusu tereyağını koyarak eritiyorum. Bir diğer taraftan tarifim için 3 adet kuru soğan kullandım. Soğanları piyazlık doğrayarak hazırladım. Tereyağı eridikten sonra soğanları kavurma işlemine geçeceğim. Şimdi içerisine doğradığım soğanları ekliyorum ve karıştırarak kavuruyorum. Bu esnada tavanın kapağını kapatmıyorum. Yüksek ateşte soğanlar ilk diriliğini yitirinceye kadar pişiriyorum. Bu yemek tarifimizde soğanı bolca kullanıyoruz. Böylece yemeğimiz çok daha lezzetli olacak. Soğanları biraz kavurduktan sonra içerisine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı dolusu toz kırmızı biber ekliyorum. Biberi de ekledikten sonra tekrar karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Soğanlı sosumuzu pişirdikten sonra üzerine sarımsaklı yoğurdu hazırlayarak bütün malzemeleri buluşturacağız ve yemeğimizi hazırlayacağız. Soğanları yeteri kadar pişirdim. Gördüğünüz gibi çok fazla eritmiyoruz. Biraz diri kalmaları gerekiyor.
Üzerine sarımsaklı sos için bir kase yoğurdu alıyorum. İçerisine yarım çay kaşığı tuz ekliyorum. Tarifim için 5 diş sarımsak kullanıyorum. Dilerseniz daha az ya da daha fazla kullanabilirsiniz. Sarımsakların tamamını rendeleyerek içerisine ekliyorum. Şimdi yoğurtlu sosumuzu güzelce karıştırıyoruz ve homojen bir karışım elde ediyoruz. Köftelerin üzerine ilk olarak hazırladığım sarımsaklı yoğurdu döküyorum. Ben bu şekilde büyükçe bir servis tabağı kullandım. Dilerseniz porsiyonlayarak da servis edebilirsiniz. Sonrasında üzerine hazırladığım soğanlı biber karışımını döküyorum. Kaşık yardımıyla soğanları her yerine yayalım. En son üzerine ince ince kıydığım maydanozları ekliyorum. Muhteşem görüntüsü ve lezzetiyle yemeğimiz artık servis için hazır. Bu lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Gördüğünüz gibi çok fazla malzeme gerektirmiyor. Üstelik yapımı oldukça basit. Eminim sizler de bu lezzetli tarifi denediğinizde çok beğeneceksiniz. Sizler bu lezzetli tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.
Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.